Yere dökülen bu yaprakları ve bahçe artıklarını ve buradaki otları birazdan toplayacağım arkadaşlar. Ve şurada biriktirdim. Onları keseceğim kütük üzerinde. Gördüğünüz gibi her şey var içerisinde. Yemek artıkları da var ama tabii hayvansal gıda yok. Sonra onları şurada önümüzdeki bahara gübre yapacağım. Geçen yazdan oluşturduğum burada yaklaşık 200 kilo gübrem var. Bunları daha önce paylaşmıştım. Bakın. Arkadaşlar, evdeki hayvansal atıklar hariç tüm yiyecek artıklarını, tabii plastik de hariç olmak üzere biriktiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi bunlar bir haftalık çöp. Bunları yine buradaki bahçe atıklarıyla birleştirip organik gübre yapıyoruz. Üzerinde incelttiğim bahçe artıklarını bu satırla buraya doldurdum. Üstüne de gördüğünüz gibi her türlü evsel atık ekledim. Kağıt, fındık kabuğu, muz kabuğu, domates, salatalık, özellikle yumurta ve çay birikintileri. Bunlar önümüzdeki bahara gübre olacaklar.